Demet Özdemir, yazıldığı gibi uzun süreli bir ilişki değil. Ünlü oyuncu Demet Özdemir önceki gün Üsküdar'da görüntülendi. Oğuzhan Koç ile yaşadığı aşkla gündemde olan Özdemir, yazılanlar gibi uzun süredir ilişki yaşamıyoruz, iki aydır beraberiz dedi. Oğuzhan Koç'un Yağmur Tanrısevsin ile aşk yaşadığı dönemde Demet Özdemir ile yakınlaştığı iddia edilmişti. Habertürk'ten Tolga Aslan'ın haberine göre son dönemin popüler oyuncularından Demet Özdemir, Beylerbeyi'nde objektiflere takıldı. Özdemir, Oğuzhan Koç ile uzun süredir aşk yaşadıkları yönündeki haberlere açıklık getirdi. Özdemir, "İlişkimiz çok yeni, her şey yolunda. Oğuzhan ile iki aydır birlikteyiz. Yazılanlar gibi uzun süreli bir ilişki değil" ifadelerini kullandı. Sevgilisi Oğuzhan Koç'a övgüler yağdırmayı ihmal etmeyen oyuncu, "Oğuzhan'ın sesini çok seviyordum. Zaten bütün şarkıları çok güzel. Son çıkan şarkısı Hepsi Geçiyor. En sevdiğim olabilir" dedi. Özdemir, iki bin on yedide Oğuzhan Koç'un programına katılmıştı. Ünlü oyuncu Oğuzhan Koç'u dört Eylül iki bin on dört on dokuzda verdiği konserde yalnız bırakmamıştı. Konsere o dönem Koç'un sevgilisi Yağmur Tanrısevsin de katılmıştı. Konserden üç ay sonra ikili ayrılık kararı aldı. Yağmur Tanrısevsin ile Ekim iki bin on dokuzda ayrılan Koç'un bir ay sonra Emirgan'da Demet Özdemir ile görüntülenmesi ihanet iddialarını da beraberinde getirdi. Aynı mekandan çıkan iki, ikiliden Demet Özdemir kısa bir süre sonra yolda taksiden inip Koç'un aracına binmişti. İkili beraber şarkıcının Beykoz'daki evine giriş yapmıştı. Bu gelişmeler üzerinde Yağmur Tanrısevsin sıkı dostu olan Demet Özdemir'i sosyal medyada takipten çıkmıştı. Aşk bombası. İki ay önce Çeşme'de gözlerden uzak tatil yapan çiftten Demet Özdemir aşk sorularına "Evet, fotoğraflarımızın çekildiği doğru. Yeni yılın aşk bombası dersiniz artık" demişti. Aşka küsmedim. Oğuzhan Koç yaklaşık dört yıllık birliktelik yaşadığı oyuncu Yağmur Tanrısevsin ile yolları ayrılmasının ardından "Aşka küsmedim, aşka küsülür mü hiç? Hayat devam ediyor" açıklamasını yapmıştı.